Kolay gelsin Muskat.
Sağ olasın Zahir abi, hoş geldin.
Nerede bizimki?
Namaz kılıyor abi.
Aa. Başladı tekrar ha? Aferin.
Saatlerce kılıyor abi.
Saatlerce mi?
Devamlı yani.
Hadi ya. Şahin'im. Nasılsın canım?
Kim bir cana kıyarsa o bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim bir canı kurtarırsa o tüm insanları kurtarmış gibi olur. Ey nefsiyle haddini aşan kullarım! Kesmeyin umudunuzu Allah'ın rahmetinden. Allah bütün günahları affeder. O bağışlayan, merhamet edendir. Furkan 70.
Ne diyorsun kuzum sen?
Ben demiyorum. Ben demiyorum. Rabbim diyor. İnşallah, inşallah seni de ıslah eder.
Dur dur Şahin'im, konuşalım biraz canım. Ha? Hadi konuşalım biraz Şahin'im.
Seni tanıdım. Abim değilsin sen. Ne marifetler var sende şeytan. Şimdi de abimin kılığına girmişsin.
Kim neyin kılığına girmiş canım?
Senin şerrinden insanların Rabbine sığınırım.